Kendinden kaçıyorsan dur.
İçindeki sesi susturamıyorsan aç sesi.
Varda Psikolog başlıyor. Bizim için çok toksik bir hale gelen bir konudan bahsedeceğiz. Toksik ilişkiler. Bu beş yüzüncü çekimimiz çünkü hep bir toksiklik oldu. <laughs> Saçma sapan şeyler oldu ve yayınlayamadık. Artık toksiklikle ilgili psikolojik boyutu da biliyorum. Zaten alaylı olarak toksikliğin içinden gelmiş, hala gelmemiş, hatta içinde kalan biri olarak her şeye hakimim. Nida, toksik ilişkiyi konuşacağız ya. Benim tabii ki de sorularım, yorumlarım olacak ama önce senden bir dinleyelim mi? Toksik ilişki ne?
Şimdi toksik ilişkiden bahsederken ilk önce toksiğin anlamını söyleyelim bence. Herkesin aklında daha netleşsin. Toksik kelimesi biliyorsunuz zehirli anlamına gelen bir kelime. Zehirli ilişkiden bahsediyoruz. Genelde karıştırılıyor. Hani çok ayrıl barış olan, kavga dövüş olan her ilişkiye toksik deniliyor. Ama öyle değildir. Toksik ilişki çok muazzam başlayan, sevgiyle başlayan, gülle başlayan, daha sonra dikene ve zehre dönüşen bir ilişkiden bahsediyoruz. Diğer ilişkiler öyle olmayabilir. Başlangıcı da kötüdür, sevgi yetersizdir, şudur budur. Ama toksikte sevgiyle başlamak vardır. Zehirli sevgiden bahsediyoruz toksik ilişkiden.
O zaman o her kötü ilişki, aha, toksik bir ilişki dememiz yanlış.
Yani her ilişkinin kendi içerisinde farklı dinamikleri var. Toksik ilişkide baz alacağımız temel nokta sevginin zehre dönüşmesidir. Sevgi nasıl zehre dönüşür? Ne zaman zehre dönüşür?
Ve neden dönüşür?
Sınır ortadan kalktığı zaman. Eğer sen ilişkinde sınırını koruyamıyorsan, sınır koyamıyorsan artık o sevgi sevgiden çıkar ve zehre dönüşür.
Bence Nida, bunu tamamen Zümrüt olarak, Zümrüt'ün hayatından bir parça olarak söyleyeceğim. Sınır koruma kavramı bana biraz yanlış geliyor. Ne boyutta yanlış geldiğini söyleyeceğim. Seviyorum ya mesela ben seni. Neden sınır koymak zorundayım ki? Ben seni sevmişim. Zahmet edip ben seni sevmişim. Sen zahmet edip beni sevmişsin. Ben sınır koymayayım. Sen de koyma. Ama biz sınır koymadan da her şeye dikkat edelim.
Sonra birbirimizin birbirimizin ağzına tükürelim.
İşte yapmayalım.
İşte sınır olmadığı zaman bu oluyor. Şimdi sınırın en büyük bize katkısı ne biliyor musun? Kendimiz olarak var olmayı koruyoruz. Kendin var olmadan biriyle bir ilişkide olabilir misin? Kendini yok ederek bir ilişki kuramazsın.
Kuruyorum.
İşte sen kendini yok ettiğin için zaten ilişkilerin sürmüyor. Sert mi oldu?
<laughs>
<laughs> Sınırı korumak lazım. Yani sanki sevince, sınır koyunca sevgiyi tam veremiyormuşuz gibi, tam alamıyormuşuz gibi bir algı var.
Evet.
Hayır, öyle bir şey değil. Seni bir bütün olarak, sen olarak seviyorsa karşı taraf, sen o sınırı koyduğunda da seni sevecektir. Aynı şekilde sen de karşı taraf kendi benliğini, varlığını koruduğu sürece sevebilirsin ki sağlıklı sevgi de budur. Birini sevdiğinde tamamen kendini yok edip senin istediğin gibi biri olursa o zaman ilişki olmaz. İki farklı bireyin bir noktada birleşmesinden bahsediyoruz ilişkide. E sen birini yok ederek bir ilişki kuramazsın.
O zaman sen beni çok seviyorsun başta. Ben de seni çok seviyorum. Ondan sonra ne oluyor? Bakıyorsun ki bu beni sınırsızca seviyor.
O zaman hadi zehre dönüştürelim.
Aynen öyle. Sevgi zehre dönüşüyor. Çünkü zarar vermeye başlıyor. E sevgi zarar veriyorsa olmamalı.
Olmasa da okey.
O yüzden o sevginin zehre dönüşmemesi, zarar vermemesi için o sınırı korumak gerekir.
Peki burada, o zaman bak bu soruyu çok merak ettim. Toksik olan ben miyim, etrafımdakiler mi diye. Burada toksik olan kişi sınırını korumayan kişi mi oluyor, yoksa o sınırı korumayan kişiyi görünce hemen atlayan sırtlan mı oluyor?
Korumayan. Sınır korumayan kişi. Diğeri bilinçli de kullanabilir. Bilinçli seni kullanmak isteyebilir. Seni kandırıyor olabilir. Seninle oynuyor olabilir. Birçok sebebi olabilir. Ama sınırı korumayan kimse toksik odur. İlişkideyken önce kendimizden sorumluyuz. Dolayısıyla önce biz kendi sınırımızı koruyacağız.
Neden koruyamıyoruz?
E çünkü senin az önce bahsettiğin gibi endişelerin var, kaygıların var, korkuların var. Diyorsun ki ben bu sınırı koyarsam acaba beni yeterince sevmeyebilir mi? O da sevgi vermeyebilir mi? Gidebilir mi? Terk edebilir mi? Daha çok sevgi veren birine gidebilir mi? Bir sürü düşüncem var yüzeyde ama daha altta, derinlerde şu var. Toksik olmamızın sebebi bağlanma stilimizden kaynaklanıyor. Bilinç dışımız alışık olduğu yöntemi seçer. Yani en iyi yol bildiğin yoldur cümlesinin vücut bulmuş halidir. Ama çoğu zaman bildiğin yol en iyi yol olmayabilir.
Hele benim bildiğim yol.
Yani sen yol bilmiyorsun bir kere. <laughs> Sen o yüzden navigasyonsuz gezme. Yanında bir rehber al, al Zeynep'i, bu mu bu mu bu mu diye gezin.
Emin miyiz? <laughs> Nida, sevgi şu değil midir? Kendinden fedakarlıklar yaparak, kendinden vererek ama iki taraflı bu arada. Hani sadece ben yapacağım değil. Hatta sen benim için yapıyorsan ben bunu öper, başımın üstüne koyarım. Ben de senin için daha bir zevkle şevkle yaparım. Yani burada ben toksik olanın sınırı koruyamayan olduğuna kalpten inanamıyorum. Neden? Çünkü o seviyor. Yani seviyor ve bir şeyler yapıyor. E sen de yap.
E belki o sevmiyordur. Bir de sevginin bir ölçü birimi yok ki. Yani var mı bir terazi senin sevgini diğerinden daha çok gösteren? Bazı davranışlardır. Sen kendince öyle daha çok sevdiğini düşünüyorsun. Böyle yaparak sevgimi gösterdiğimi düşünüyorsun. E karşı taraf ben içimde zaten seviyorum, bir şey yapmama gerek yok. Sevgi budur diyebilir. Yani karşı tarafla senin sevgi anlayışın farklı olabilir. Bir, ikincisi dediğim gibi sevmeyebilir karşı taraf.
Sevmediğimle sevgili olmam.
Olan bir dünya insan var ama. Yani burada ölçüt olarak kullanacağın şey mutluluk verip vermemesidir. Bir ilişki ya da bir duygu sana zarar veriyorsa onun bitmesi lazım. Zarar veriyorsa. Ya iyileşecek ya bitecek.
İyileşebilir mi?
Tabii ki iyileşebilir.
Nasıl?
Yani dedik ya, bağlanma stillerinden dolayı biz bu haldeyiz. Bu sınırsızlık bizim başımıza geliyor. Dolayısıyla eğer içgörün gelişir, kendini geliştirir, sınırlarını bilebilir dedin ya, nasıl sınırlarımızı koruyacağız? Bu sınırı korumak için önce gerçek olan ihtiyacını doğru bir şekilde belirlemen lazım.
O ihtiyacın kim tarafından giderileceğini bilmen lazım. Nasıl giderileceğini bilmen lazım. E biz neden bunu bilmiyoruz? Neden yanlış yolu seçiyoruz? Çünkü çocukluğumuzda, daha bebekliğimizde ilişkinin, sevgi alışverişinin işte bir var bir yok, güven vermeyen bir şey, işte şartlara bağlı olan bir şey olduğunu öğrendiğimiz için yetişkinlikte de böyleymiş doğru yol diyoruz. Ama o olmadığını öğrendiğimizde, yani içgörümüzü geliştirip kendimizi geliştirdiğimizde bu toksiklikten kurtulabiliriz. Ya da karşına dedin ya hani ben tamam sınırsızım da karşımdaki bunları ihlal ettiğinde hiç mi suçu yok dedin ya, karşına öyle biri çıkar ki bu sınırını senin adına da koruyabilir. Yani doğru kişi diyoruz. Eğer doğru kişiyle karşılaşırsan o seni o güvensiz, kaygılı bağlanmadan alır, güvenli bağlanmaya taşıyabilir. Bütün bunlar, bütün bunlar olmuyorsa da gidip bir profesyonel destek alacaksın.
Bul beni yiğidim.
O bağlanma stillerinde, o güvensiz ve kaygılı bağlanma stilinden çıkacaksın, güvenli bağlanmaya geçeceksin. Bu mümkün. Yani bütün mevzu bizim toksik oluşumuz bağlanma stilimiz. O da güvensiz ve kaygılı bağlanmalarımızdan kaynaklanıyor.
Nida, şimdi ee, evet çok güzel söyledin. Seni alıp birisi başka yere taşıyabilir, doğru insanı bulabilirsin vesaire. Tam bunu kapattık bu konuyu. Bir de şu var. Ben işte X kişiyi, Ali'yi çok seviyorum. Ahmet'i çok seviyorum, sevgiliyim. Ama çok toksik gidiyor her şey. Çevirebilir miyiz? Yoksa onun artık kopması mı lazım?
Eğer bu, şimdi toksik ilişkinin diğer, diğer olumsuz ve kötü ilişkilerden bir farkı da şudur.
İlişki çünkü böyle toksik olmuş artık.
Toksik bir ilişkide olduğunu anlayana kadar biraz geç olabilir. Çünkü dedim ya, her ayrıl barış, her kavga dövüş olan ilişki toksik ilişkidir anlamına gelmez. Öyle bir başlar ki sana muazzam bir sevgiyle gelir ve sonrasında zehre dönüştüğünü sen anlamayabilirsin. Anladığında iş işten geçmiş olabilir. O yüzden zaten sen toksik bir yapıya sahipsen onsuz olamayacağını, yapamayacağını, yaşamayacağını, her şeyin o olduğunu düşündüğünden ne olursa olsun, sana kötü gelse de ilişki, sana zarar verse de, seni mutsuz etse de bir türlü ayrılmak istemezsin. Çünkü bütün hayat senin için o oluyor. O öyle bir sınırsızlıkla dahil etmişsin ki hayatına, her yerine sirayet etmiş. Dolayısıyla o olmazsa sen olamayacağını düşünüyorsun ve ilişkiyi bir türlü bitiremiyorsun. Bu noktada eğer fark ettin artık, hani yani kişi kendine şunu demeyebilir. Ben toksik bir ilişki yaşıyorum demeyebilir. Şunu diyebilir. Ya bu ilişkide sürekli bana deniliyor ki sen yanlış anlıyorsun. Sen anlamıyorsun. Beni çok manipüle ediyor. Çok aşırı kıskanıyor. Yani kıskançlığının sınırı yok. Manipülasyonunun sınırı yok. Eğer bunları yapıyorsan anla ki toksik bir ilişkidesin. Ve evet, kendi başına bugüne kadar zaten başaramadığın için bu ilişkiyi sürdürüyorsun.
Hemen bir profesyonelin kapısını çal ve oradan mesafeni mümkün mertebe.
Kaç.
Hani ilk çektiğimiz programda demiştim. Toksik ilişkide mesafemiz metrelerle değil, ömürlerle olmalı. Mümkün mertebe uzak kal.
Ayrıl diyorsun.
Yani ayrıl demiyorum.
İşin özü kanka ayrıl.
Tabii ki iyileştir. Hani çünkü özünde sevgi vardır toksik ilişki olsa bile. Ama o sevginin zehre dönüştüğünü söylüyoruz. O zehri tekrar arındırıp sevgiye dönüştürebilirsen ne ala.
İşte burada toksik ilişkiden çıkamayan insanın zihninde dönen tek şey oluyor.
Ama bu çok zor.
O beni çok seviyordu ama o bana kıyamıyordu. Şu an işte başka sorunlar var da onu yansıtıyor.
Beni çok seviyor, beni çok düşünüyor, o yüzden kıskanıyor, o yüzden her şeyime karışıyor.
Beni başkası sevmez.
Aslında o iyi de ben mi acaba kötüyüm? Çünkü sürekli ben yanlış anlıyormuşum gibi geliyor bana. Öyle söyleniyor. Ya sen yanlış anlıyorsun hayat. Bak sen bunu anlamadın hayat. Ya ben seviyorum ki kıskanıyorum deniliyor.
Hı.
Her şey kıskanılıyor ama toksik ilişkide. Dolayısıyla da sen de diyorsun ki ya işte bak beni çok seviyor.
Şimdi dedin yani toksik ilişkideki kişi zaten <laughs> işte en kötü noktası şu. Son ana kadar, kangren olana kadar fark edemiyor aslında. Kangren olmamış henüz, e, fark edememiş insanlar için. Birkaç tane böyle bir uyarı niteliğinde ne sayabilirsin? Aslında saydın, çok güzel saydın ama toparlamak niyetiyle sor- soruyorum bunu. Bunlar varsa bir silkelen, bir dışarıdan bak ilişkiye dediğin şeyler neler?
Birincisi, bir ilişkide eğer sürekli anlamadığın söyleniyorsa sana,
Sen beni anlamıyorsun mu?
sen anlamıyorsun. Hani çok basit bir şey ama sen anlamıyorsun diyorsa, çok manipüle ediyorsa seni, çok aşırı kıskanıyorsa seni, yani her şeyini çok aşırı kıskanıyorsa bil ki evet, tamam bir sevgi var, birbirimizi seviyoruz ve eğer hayatında bir kere bile şu cümleyi kurduysan bir ilişkinde toksik yapım var demektir. O benim her şeyim.
Nasıl ya?
Ben onsuz olamam dediğinde kimse kimsenin her şeyi olamaz.
Nasıl? Benim ilişkilerle ilgili bir düşüncem de şudur ki Nida Beyciğim. Kesinlikle herkes olmadan yaşarız. Çok sevdiğimiz insanları kaybettik. Ölüyor gibi hissetsek de yaşadık, yaşıyoruz da. Ama biriyle birlikte olmam için şu lazım benim. İşte Nida arkadaşım, sen benim arkadaşım değil, işte sevdiğim adam ol, tamam mı? Ben eğer senleyken sensiz olmaktan korkuyorsam ve sensiz olamayacağımı düşünmüyorsam seninle olmam.
E zaten sabahtan beri söylüyorum sana, sen yanlış ilişki kuruyorsun. Bu tarz bir ilişki yanlış bir ilişkidir.
Olacağımı da bilirim sensiz.
Bu yanlış bir ilişkidir. Şimdi birincisi, kimse dedim ya, kimsenin her şeyi olamaz, olmamalı da. Ve bunu söylediğinde karşı tarafa da kaldıramayacağı yükü yüklemiş olursun. Kaldırmadığında da o yükü, vay bu beni yeterince sevmiyor, benimle yeterince ilgilenmiyor oluyor.
Aa. Aa, karşı tarafa.
Yani sen Her şeyimsin dediğinde bu sadece sözle söylenmiş bir şey değildir. Tesadüfi bir şey değildir. Senin çocukluğunda annenden alamadığın ilgiyi de sana versin. O duygusal yoksunluğu da gidersin. Babandan alamadığın o duygusal yoksunluğu da gidersin. Arkadaştan alamadığın duygusal yoksunluğu da gidersin. Patronundan alamadığın o tatminkar cümleleri de versin. Her şeyi versin. Aynı zamanda sevgilinin vermesi gereken duygusal ihtiyacı da versin. İlgiyi de versin. E şimdi bu sadece bir kişi. Senin annenin veremediğini bu sana veremez. Babanın veremediğini veremez. Patronun veremediğini veremez. Arkadaşının veremediğini veremez. Senin kendine veremediğini o sana veremez. Sen hepsini onun vermesini, yani bir insandan birkaç insanlık performans bekliyorsun. Türkçesi bu.
Övgü.
O kendi performansını tek gösterdiğinde sen vay bana ilgi göstermiyor diyorsun. Yetersiz buluyorsun herifi. Ama herif zaten kendi üstüne düşeni yapıyordur kendince. Ya da kadın. Sen birçok şey yüklediğinde, çünkü senin beklentin farklı arka planda, bilinç dışında. Dediğim gibi o çocuklukta edinemediğin ne kadar ihtiyacın varsa onun gidermesini bekliyorsun. O gideremeyince de eksik bulunuyor ve olmuyor. Bu sefer ne oluyor? Bunda bütün aradığımız özellikler olmayınca birkaç özelliği olan başka birinde ona da gönlümüz kayıyor gibi görünüyor. Onda da hepsi yok çünkü. O da bir insan ama hepsi yok. O daha anaçtır belki. Diğeri daha babacandır. Diğeri daha bilmem nedir. Bir o, bir o, bir o, bir o, bir bakmışsın bir demet olmuş.
<laughs> Yok o yok bende. <laughs> O yok.
Yani daldan dala, daldan dala. Hani ayran gönüllü denilir bilmem ne. Ayran gönüllü mönüllü değildir. Herif çok fazla muhtaçtır ya da kadın çok fazla şeye muhtaçtır. Bu muhtaç olduklarını tek bir kişi de gideremez. Bunun da fark ettiği an demet yapar. Yani tek tek gülün kokusu da yetmez ona, tek gülün dikeni de.
Üç de yetmez, beş tane ver. <laughs>
Bunlar tesadüfi parçalar mı? Ver Allah'ım ver ver.
Tamam. Ver Allah'ım ver. Allah'ım bir tane ver. <laughs> Ama hepsi yesin. Sen Nida'ya bakma Allah'ım.
Yani o yüzden dediğim gibi temel ihtiyaçlarının ne olduğunu, o bağlanma stilinin neden kaynaklandığını tespit edip, hani kaygılı mı bağlandın çocukluğunda, yoksa işte güvensiz ba- bağlanma stilin mi var, güvenli bağlanma stilin mi var? Bunu öğrenip mümkün mertebe kendini güvenli bağlanma stiline taşıdığında daha sağlıklı ilişkiler kurarsın. Toksik ilişki ya da toksik insan sadece romantik ilişkide olmaz bu arada.
Hmm.
Yani normal arkadaşlık ilişkilerinde, iş ilişkilerinde burada da toksik insan kendini belli eder.
Oradan da uzaklaş.
Evet, çünkü orada da sınırı yoktur.
Ama şimdi arkadaş...
Can ciğer dostum diyor, her şeyim diyor.
Yani onun için her şeyi yapabilir gibi görünüyor. Sonra bakıyorsun bir süre sonra en büyük düşman. Çünkü bu sınırı yok bunun. O sınırı ihlal etmiştir. O sınırı ihlal ettiğinde en iyisi de o olabilir, en kötüsü de o olabilir.
Benim çok moralimi bozdu. <laughs> Bu konu benim çok moralimi bozdu.
Sana sınır alacağım. Böyle kalın duvarlı. <laughs>
Lütfen. Ee, evet sevgili izleyenler, <laughs> var mı söylemek istediğim bir şey? Çünkü ben ağlayacağım.
Yok, dediğim gibi toksik ilişki ya da toksik insanlardan metrelerle değil, ömürlerle uzak kalmaya çalışın.
Şimdi o psikolog olduğu için sizin yapmanız gerekeni söyledi. Ben şimdi dua edeceğim sizin için. Allah'ım. Sen ben ve benim gibi garibanlara lütfen, biz beceremiyoruz. Sen lütfen <laughs> doğru insanı bizim karşımıza çıkar.
Ya da doğru neredesin beni bul.
Beni bul, iyi diyorum.
<laughs> Ben bulamıyorum.
Ben beceremiyorum. Ben bu arada arkadaşlarıma da şunu söylüyorum. Birlik olun, beni everin, bana da konuşma hakkı vermeyin çünkü ben
Benim çok yakın bir arkadaşım evlendikten sonra <laughs> bana şey demişti. O gün niye beni bağlamadınız la? Yani çok müzdaripti.
muhtemelen ben de öyle olurum.
Çünkü evlilikten önce yanlış bir ilişkide olduğunu çok kişi söylemişti. Hı hı. Dışarıdan bakan her göz söylemişti ama dinlememişti.
Ben dinleyeceğim.
Bilmiyorum.
Bul beni yiğidim. Yani Nidacığım, kendinden kaçan çok.
Ama yakalanan az.
Ben yine yakalandım. <laughs> Hoşçakalın.